Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar, şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün şöyle sizlerin karşısına Tayland türü milli dikenler tacımla geldim arkadaşlar. Bir ismi de benim bu güzel kızlarımın elmas iğnesi, bir ismi de gelin tacı, gelin çiçeği. Evet, bugün güzellerimle ilgili sizlere şöyle bir konudan bahsetmek istiyorum. Ee, birkaç gün önce bir tane takipçim benim dikenler tacım çiçek açmıyor diye yorum yazmış arkadaşlar bana. Şimdi onunla ilgili sizlere e, bilgi vereceğim. Benim bu güzel kızlarım biliyorsunuz ki bu mısır patlağı kızım. Cinsi çok farklı, çok güzel, çok sevdim ben bunun cinsini arkadaşlar. Diğer dikenler tacı gibi değil. Hiç çiçeğini dökmüyor. Sürekli aktif olarak şunlar bakın kurumuyor. Şunlar sürekli aktif olarak bir yıl boyunca çiçek açıyor. Bakın diğer dikenler tacı öyle değil. Şöyle göstereyim. Benim bu eski geçen sene köksüz ektiğim. Maşallah bu şekilde de güzelleşti. Neden? Çünkü küçük saksıya ekmiştim. Küçük saksıya ekin arkadaşlar. Çiçeklerinizin özellikle dikenler tacının daha çabuk büyümesini, daha çabuk çiçek açmasını istiyorsanız küçük saksıya ekin. Ne kadar küçük saksıya ekerseniz, yani tutup da şu kadar saksıya ekmeyin de hani gövdesine göre e, küçük saksıya ekin. Mesela şuna kocaman, şuna küçük bir fidan ekemezsiniz. Şuna da öyle küçük bir fidan ekemezsiniz. Veyahut da ben bu saksıyı alıp da e, bu çiçeği alıp da e, daha büyük saksıya geçiremem. Daha büyük saksıya geçirirsem bu çiçeği bu şekilde aktif bir şekilde çiçek açmaz arkadaşlar. Geç çiçek açar açar da. Bakın ben bunu sizlerle paylaşmadım. Alalı bu da bir seneye geçti. Küçüktü ve ben bunu fark etmedim. Sonradan fark ettim. Büyük saksıya ektim. Köksüzdü arkadaşlar. Köklenip de alt kısmının kökünü doldurana kadar bir sene çiçek açmadı. Evet, öncelikle çiçeklerinizi küçük saksıya ekin arkadaşlar. Bu çok önemli. Ondan sonra beş altı ay veyahut da bir sene sonra saksınızı değiştirebilirsiniz. Mesela şuna bahsedeyim. Benim bu geçen sene bir yıl önce, yaz gelsin iki yıl olacak, köksüz bir şekilde ekmiştim. Saksısı küçük olunca arkadaşlar, ki bu daha büyüktü, kocamandı, şöyle ben getirdiğimde arkadaşımdan almıştım. E, hem bu şekilde bakın her tarafından yavru verdi fisir fisir. Bakın şuraları falan bütün aralarında yavru var arkadaşlar. Dal verdi yani. Hem de çiçeksiz kalmadı ve köksüz bir şekilde ektiğim halde arkadaşlar. Ama bu öyle olmadı. Bunu büyük saksıya ekip de küçük dal olunca hani çiçek açana kadar üstünden bir sene vakit geçti arkadaşlar. Şimdi şu güzel kızımdan bahsetmek istiyorum. Mısır patlağı çiçeğim arkadaşlar. Bakın ben geçen sene bir seneye geçti, bunu dalalı bayağı oldu. E şu dalları vardı arkadaşlar. Bakın bu şekilde çiçek açıyordu. Hala çiçek açıyor. Bu çiçeğini dökmüyor arkadaşlar. Mısır patlağı çiçeği. Çok farklı. Gövdesi kalın.
Bakın şöyle göstereyim, gösterebilecek miyim? Gövdesi kalın, normal dikenler tacı gibi değil ama Tayland türü gibi de değil. Tayland'dan bir tık ince, diğer dikenler tacından bir tık kalın. Şöyle göstereyim. Ama çiçeği ufak çiçek. Fakat bir güzelliği var ki bu şekilde çiçeği hiç dökülmüyor arkadaşlar. Şöyle şundan bahsedeyim. Mesela bunu açıyor ya, bunu mesela birkaç ay sonra döküyor. Şuralarından yeni çiçekler veriyor. Bakın burada gözüktüğü gibi. Bu dökecek, şunlar açacak arkadaşlar. Ama bu hiçbir şekilde dökmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde aktif bir şekilde yıl boyu üstü çiçekli kalıyor. Hiçbir şekilde şunlar mesela kuruyum da dalları düşeyim demiyor. Diğer dikenler tacı gibi değil. O yüzden bunu çoğaltmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mısır patlağı çiçeğimi. Mısır patlağı dikenler tacımı bakın. Şöyle kış gelerekten nasıl aralardan da bu şekilde yavrular da verdi benim bu güzel kızım. Annesinin tatlı kızı. Saksısı da küçük arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ben bu saksıyı daha yani rahat bir sene daha değiştirmem yani. Bu şekilde ektiğiniz çiçekleri öncelikle küçük saksıya ekerseniz, sulamasına dikkat ederseniz, dikenler tacı toprak seçen bir çiçek değil arkadaşlar. Bahçe toprağında da olur, çiçek toprağında da olur. Sadece dikenler tacı sabah güneşini çok sever. Ee, geçenki videomda da söylediğim gibi ben önümüzdeki yazın sıcaklığına bakaraktan eğer çok aşırı kırk dereceyi bulan sıcaklıklar olursa arkadaşlar yazın cam önünden biraz daha uzağa alacağım dikenler tacını. Çünkü yazın sıcağından eğer çok sıcak olursa etkileniyor. Evet ve balkona koymayacağım. Benim balkonumu sevmedi dikenler tacı. Bazı bölgelerde, bazı iklim yerlerinde dikenler tacı yazında kışında dışarıda durabiliyor. Ama onların iklimiyle Konya'nın yani İç Anadolu'nun iklimi farklı arkadaşlar. Sulamasını ise ben toprağı kurudukça su veriyorum. Bu şekilde saksısına, toprağına, sulamasına, aldığı güneşe dikkat ederseniz arkadaşlar başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Bu şekilde gördüğünüz gibi patır patır çiçek açar. Annesinin tatlı kızı. Evet, benim bu kızıma maşallah demeyi unutmayın. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Sorularınız olursa yorumlar bölümünden sorarsanız sevinirim. Hepinize Konya'dan şöyle kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.